Pasta yiyecektik değil mi?
Evet evet hocam.
Şimdi şöyle yapacağız Kerem'le. Buradan ürünleri alacağız. Pastayı kim yapsın? Sen yapabilir misin?
Oo, çok güzel kekler yapıyor.
Tamam. Sen bir pasta kek yap. O mektupta yazdığın gibi. Biz de gelip yiyelim, tamam mı? Tamam, anlaştık. Kerem, başkanım ben pasta yiyemiyorum demişti. Kerem'in mektubu üzerine böyle bir ÖZBELSAN Genel Müdürümüzle birlikte böyle bir çalışmayı başlattık. Ve pandemiden dolayı biraz uzadı. Şehrin en merkezi yerine eski S S K Hastanesi'nin önüne böyle güzel bir büfeyi hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Her türlü ürün, gıdaya dair ve ihtiyaç olan normal e, sağlıklı insanlar neler ihtiyaç varsa her türlü ürün, çikolatasından e, helvasına, e, fındık ezmesi, un, ekmek, reçel, aklımıza ne gelirse her türlü ürünü Sağlık Bakanlığı onayıyla üretilen e, yerlerden, Ankara ve Antalya'dan temin ederek buraya getireceğiz ve hemşerilerimize hiçbir kar amacı gütmeden e, ileteceğiz. Yine bu noktada maddi olarak sıkıntılı olan e, hemşerilerimizde tespit ettiklerimize de yine belediye olarak, sosyal belediyeci olarak Hayat Ağacı Derneğimiz bünyesinde ücretsiz olarak kendilerine göndereceğiz. Dediğim gibi e, belki çok e, hani denir ya, yükte hafif pahada ağır hizmetlerden birisi, karşılığı olan, insana dokunan, insan hayatını etkileyen bir hizmeti e, şehrimize kazandırdığımız için ÖZBELSAN A Ş Genel Müdürümüz ve ekibine, belediye personelimize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da insan odaklı hizmetlerimiz devam edecek. Hayırlı olsun diyorum.
Oldu. Allah razı olsun sizden de. Vesile olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani bulmakta zorlanıyoruz. Paramız olsa bile bulmakta zorlanıyorduk. Doğal olarak da ben altı aylık bir e, çölyak rahatsızlığı yaşayan bir insanım. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Teşekkür ederiz. Özellikle çocuklar için. Gerçekten yani şu anda bulunmaz bir nimet. Yani altın yapsanız bize daha değerli bir şey olamazdı.
Kerem de bize pasta yapacak. Kerem güzel kek yapıyormuş.
Evet, çok güzel.
Kerem de inşallah gelecek hafta sonra bize bir kek yapacak.
Artık ustası oldu.
Biz de gelip Kerem'in keklerini yiyeceğiz, değil mi Kerem? Tamam.